Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Asylum yetmiş yedinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Biz e, birinci bölümde yanlışlıkla ikinci map'i oynamışız arkadaşlar.
Evet, şimdi birinci map <laughs> oynayacağız.
<laughs> Şimdi
Oyun vallahi sardı, bilmiyorum niye, komik olduğundan mı. Burada bir tane daha Gülşen var. Siz görüyor musunuz onu da bilmiyorum ama.
görmezler, nereden görecekler senin, senin açından görmüyorlar.
Görünmüyor değil mi? O ne lan? Işınlana ışınlana gidiyorsun. Oha. Aha geldi.
Belki canavar benim. Şşş.
Tamam. Aa silah lan, yerde silah varmış.
Aa al hadi.
Sen al. Ben pompalıcıyım.
İyi tamam hadi.
Hadi gidelim.
on mermim var mesela.
O ne lan, pembeli? Başka canavar var.
Pembeli derken.
Pembeli bir canavar var oyunda. Bu da farklı bir tane herhalde.
Hadi. Ne bekliyorsun?
Neyini bekliyorum? Ben orada değilim ki. Buradayım ben.
Tamam hadi.
E hadi gidelim.
Şu dolaplara bakalım.
Aha gene yeşil kapı falan varmış, tamam.
Evet, cennete giden yolu tekrardan bulmuş oldum.
<laughs>
Şu dolaplara hızlıca bakmak istiyorum.
Sağlık kiti var da bizim canımız azalmıyor ki kanka, direkt tek yiyoruz.
Niye almıyor ya?
Doğru mu dediğim şey?
Aynen. Direkt tek vuruşta, o çok kötü işte.
Aa şey mi lan yoksa kapanları falan koyuyor ya.
He, onun için olabilir. Ama onu saçma yapmışlar biliyor musun? Tek vuruşta ölmesi saçma yani. Ne bileyim bir üç dört vuruş falan hakkı vermesi lazımdı diye düşünüyorum.
Birileri ayin yapıyor.
Bilmiyorum, biri birini kesiyor, kurban ediyor herhalde, bir şeyler oluyor ama.
Aha pompake. Ay pardon, <laughs> pompalı.
Ok.
Bu nasıl bir pompalı lan? Aynı pompalı.
Ay niye çık kaç şey yaptım. Aha para.
Ne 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 ne. Ne ne ne.
Şuradaki dolaplara niye bakmıyorsun acaba?
Aa bir tekli daha var burada. Hatun.
Dolaplara niye bakmıyor?
Ben odalarla ilgileniyorum şu an. Aha daş buldum gene, daş.
Aa tekliği alsana yavrum.
Pompalı var.
Ha. Pompalı varken o da kim diyorsun yani.
E yani.
Aha, biri sifonu çekti.
<laughs> Harbiden ya. Sifon çekme sesi geliyor.
<laughs>
Şunu bir alamadım. Heh.
Biri mideyi bozmuş arkadaşlar. Ama keşke canavarlar böyle ne bileyim öldürdüğü zaman bir e, jump scare falan çıksaymış.
Canavar sesi mi geldi? <laughs> Senin aklın başka bir oyunda kalmış.
Yok gerçek diyorum, şey olmuş. Hani koşuyor sadece peşinden.
Ok.
Ne osuruyor ne?
Geldi ya, geldi ya. Aşkım o. Ay neredesin?
Abi pompalı daha buldum. Ha ben diğer M R S notu buldum. Lan ne? Şimdi gel şundan uzaklaşalım şöyle. Aa!
Ay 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 ay.
Gel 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 gel. O ne lan?
Lan bu ne?
Koş koş. Alt kata koş.
Abo alt katta Allah bilir bizleri ne bekliyor. <laughs> Arkamızdan da osurmasın ya.
<laughs> Geliyor mu alt kata?
Aşkım bu bölümü daha mı zormuş sanki?
Vallahi üç tane canavar var. Ve hepsi aynı katta.
Yuh yani. Aa pompalı.
Var daha kaç tane alayım pompalı?
Ya kendim için söylüyorum.
Silah tüccarı mıyım ben?
Geldiler.
Yapma.
Vallahi kalp attı. Yine aynı espriyi yapmak istemiyorum ama.
Ben gidiyorum. Benim pompalı mermim de yok.
Hii, geldi kız. Kız aşağıya iniyor. Aşkım bunlar hem aşağı hem yukarı çıkıyorlar.
Aa! Ağzına tüküreyim senin ya.
Ana bu bölümü biraz zormuş ha.
Aha öldüm.
Yemin et.
Vallahi bu ne kız?
Biraz zor mu yapmışlar sanki?
Biraz mı? Biraz alemi.
Aa. Hem aşağı iniyorlar hem yukarı çıkıyorlar.
Üç tane de lan. İki tane olsa gene neyse. Bir de diğer harita daha büyüktü.
Bunu da alayım.
Bu kadar dar değildi koridorları falan.
Evet ya, burada direkt yakalanma riskin daha fazla. Biz bu bölümü bitirebileceğiz mi?
Neyse sen alt kattasın değil mi şu an?
Hı.
Tamam ben üst katı araştırayım.
Ay. Sana mı vardı?
Evet. Her yerden çıkıyorlar.
Ana.
Kafasına tek attı. Şu benim pompalıcığımı bir alayım.
Ay öldüm ya. Ay nasıl öldüm ben orada ya?
Aa, blue key.
Vallahi buldun.
He.
Ay benim şeyim de gitti ya. Silahım milahım da gitti ya. Kız bir oda bulmam lazım. Bura nereye ya?
Aha, green key. <laughs>
Yemin et. Aşkım bunları hep sen buluyorsun ya. Nereye ge- geziyorsun ki anlamadım. Nerede var?
Allah her yere geziyorum vallahi.
Mesela buralara bakmamışsın belki burada. Ben de sırf altın buluyorum. Yalnız burada odalar odalara açılıyor he.
Evet, bunu ben de fark ettim. Labirent gibi.
Ay az daha ayı kapanına basıyordum.
O kadar uzağa gitme de benim sesim de gitsin kız.
Ama ayaklarım ağrımış.
Yazık değil mi canım?
Sen yukarı katta mısın ya?
Ben nerede olduğumu ben, ben, ben de bilmiyorum. Konuşamadım lan, niye öyle oldu?
Anam aşkım bura nere kız?
Canavarın osuruğundan ağzım ekşidi.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Aa ben en alt kattaymışım herhalde.
<laughs> Bir osurma sesi geldi.
<laughs> Diye bir ses geldi.
<laughs> Aynı. Bak <laughs> hala geliyor.
Bak. Ne oluyor?
<laughs> Üç taneler ya, sıra sıra yapıyorlar herhalde. <laughs>
Ay ağzına tüküreyim.
Ben alt katı talan ettim.
Ay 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 ay. Vallahi yine vuracak ağzımın ortasına ya. Ay. Aa, teklimi buldum kız. Bu galiba. Biri sifonu çekti. Aşkım neredesin?
Canavarlardan kaçıyorum.
Tamam yeter. Diğeri diğeri.
Diğerini öldürdüm.
Bu da öldü.
Arkada geliyor. <gasps> Abi kapıya bakmamışız.
Aşkım üst kat da varmış.
Ya üst kattan geldik ya zaten buraya.
Hayır en alt kattan geldim ben. Üç katlı bura.
Allah Allah. Aa, canavar var.
Vallahi billahi.
Neyse. Gel ben de iki tane renkli bir kapı bulmaya çalış. Renkli kapı. Gelme teyze. Gelme ya. Aç şuna sık.
Ölmüyor ki.
Gel renkli bir kapı bulalım.
Renkli kapı.
Farklı bir renkli. Ee, aha yeşil.
Sanki ben kırmızı gördüm gibi.
<laughs> Bu ne? Al şu I D kartı al.
Sarı. Sarı. Sarı mı? Yok, normal I D kartmış.
I D kart.
O çıkış kapısının şeyi mi, kartı mı?
Galiba. Benim bir tık pompalı mermisi almam lazım ama yok. Neyse. Şimdi Blue'yu bulacağız.
Blue key mi?
Evet. Blue key değil, Blue kapı.
Mavi kapı desene ya. Blue kapı, blue key.
Blue door. Oldu mu?
Heh, şimdi oldu.
En aşağısı var mı bunun? Daha da aşağısı var mı?
Var var, en aşağısı da var.
Hani?
Direkt dümdüz inmiyor işte, bir yerden daha iniş var.
Allah Allah.
Vallahi ben oradan geldim. Düşüp bayıldı.
Arkamdan nine geliyor benim. Hamile olan vardı ya. Aşkım kaç.
Allah cezanı ver. Geliyor mu?
Abo yakalandım.
Ay! Ay nasıl öldüm ben orada ya. Odada sıkıştırdı beni.
Mavi kapıyı buldum.
Ha, çok iyi. Kafasına taş atacağım artık. Yeter ya.
Aha. Get key diyor. Bak. Bir tane daha key bulmamız lazım. O da buradadır şimdi.
Bu kapı açılıyor mu?
Ha sende miymiş key?
Bilmiyorum ki.
Açılmıyor mu? Get key. Key lazım işte.
Geliyor. Geliyor. Ok. Mıçtı. Ay geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. Kafasına taş attım. Diye. Neredesin aşkım? Ölmedi bu. Aşkım dur da bırak da ölsün ya.
Ölmüyor ki.
Hani bir alt kat daha var diyordun aşkım, nerede?
Var bilmiyorum ama bir yerde var.
Büyük ihtimalle o anahtar da orada. Şu dolapların hepsine baktık mı?
Aha! Aha buldum.
Ne?
Key.
Hah gel.
Red Key hem de.
Red key değil.
Bilmiyorum. Red Key buldum ben. Kırmızı oda.
Şu alt katı bulmamız lazım.
Bu ne?
Aa bak burada da odalar var. Hiçbirine bakmamışız.
Aha sarı key. Iron Key yani.
Buldun mu Iron Key?
Ha.
Gel. Neredesin?
Ama yeşilliyim işte.
Gel. Hı.
Kapıyı gösteriyor yalnız alt katta olduğunu.
Şuraya şey bir şey koyabiliyor musun?
Ha?
Şuraya bir şey koyabiliyor musun?
Yok. Aa, fuse yet diyor. Aa, aşağı ineceğiz. Bak kapı tam şu şu ileride görüyor musun?
Aşağıya. Aynen aynen gördüm. Kırmızı gördüm.
Ha.
<clears throat> Aha.
Ay, ağzına tükürmüş. Gördün değil mi? Varmış mı? Dikkat et de şu ayı kapanlarına.
Bura bayağı büyükmüş lan.
Ya.
Harita harbiden çok büyükmüş ha.
Ben direkt şu... Ay burada da ayı kapanı var. Dikkat et. Aa. Fuse.
Heh. Onu gel. Jeneratöre takacağız onu.
Üst kata çıkacağız o zaman tekrar.
Bu odalar harbi bayağı büyük. Geliyor mu?
He. Bence ikinci map'in daha büyük olması gerekiyordu ya.
Aynen. Neyse biz güzelini sona saklamışız.
Biz iyi yapmışız bence de.
Ha dur.
Yok yok.
Yandan mı geliyor yukarıdan mı?
Ay aşkım kaç. Yine öldüm ya ya. Ben bir de üst katta doğdum. Alt katı nereden bulacağım ben şimdi? Ay kim bağırdı?
Ben de öleceğim merak etme.
Ölme ya. Yalnız bana canavar aşırı yakın galiba. Oyun pikselleşti şu an.
Ben ikisini baydım herhalde.
Aha aşağıya geliyorum.
Orta katta dur.
Orta kattayım.
Tamam. Şeye git. Beyaz kapı vardı ya.
Ne? Beyaz kapı ne ya?
Iron Key. Bana gel işte ya. Yeşil var.
Sana mı geleyim? Tamam. Haydi.
Tamam.
Aha. You can escape now dedi.
Bana demedi. Ha, şimdi dedi. Hadi.
Aha. Yine kaçtık. İkinci harita bayağı büyükmüş yani. Aslında birinci harita ama.
Aynen. Birinci harita ikinci haritada daha büyük.
Ve bir katta üç tane canavar var ve seni bırakmıyorlar ha.
Aynen, diğerinde böyle değildi. İki canavar vardı ve diğeri diğer kata gelmiyordu.
Aynen. Neyse güzel oldu.
Evet, güzel bir video çıktı.
Neyse arkadaşlar, e, bugünkü
Ne güzel bir video çıktı <laughs> demek kötü bir şey değil. Güzel bir videoydu yani.
e, bugünkü videomuzun sonuna geldik. E, bu ve bu tarz ürün ürün ne ya? Bu ve bu tarz videoların <laughs>
Ürünleri sipariş etmek için <laughs> sıfır dokuz yüz on bir.
bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup e, videolarımızı beğenip bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bass in your face.